Top oynuyorum arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen?
Top oynayacağım.
Top mu?
Ha.
Ne yapıyorsun? Basket falan mı oynuyorsun? Kovaya mı dolduracaksın toplarını?
Evet. Hepsini dökebilir miyim?
Dökebilirsin.
Hepsini.
Evet.
Tamam.
Dökebilecek misin? Bir dene bakalım.
Dökeceğim.
Ne çok top varmış içinde.
Evet, göstereyim mi?
Göster bakalım.
Bak.
Oo, rengarenk harika.
Hadi dökelim beraber. Ne tek tek?
Hadi at bakalım kovana.
Tamam. Bu kırmızı.
Evet.
Bu sarı.
Evet. Top kaçıyor, top kaçıyor, tut.
Mavi de. <laughs> Top kaçtı.
O kovaya doldurup ne yapacaksın sonra topları?
Kafamdan aşağı dökeceğim.
Harika bir şey olacak Asaf. <laughs>
Evet, kafamdan aşağı dökeceğim.
Ne oldu?
<laughs> Bunun rengini söyleyemedim.
Söyle bakalım.
Bu kırmızı.
Aferin.
Bu da kırmızı.
Evet.
Bir sürü kırmızı. Allah!
Toplar kaçıyor Asaf.
Allah! Bir top kaçtı. Baba diyorlar. Allah diğer top kaçtı. Allah! Bu kaçtı. Hepsini alayım.
Gidiyor gidiyor. Sarı top gitti.
Allah! Allah ya. Ya.
Yakaladın mı?
Evet.
Tamam, şimdi devam edebilirsin o zaman. Ben sana biraz yardım edeyim, dolduralım mı kovanı?
Evet.
Evet, Asaf'ın topları hazır arkadaşlar. Ne yapıyoruz şimdi Asaf?
Eee, buradan buraya böyle kalırız.
<laughs> Tamam, hadi dene bakalım. Yapabilecek misin?
Evet.
Oo, her yer top oldu.
Anne bak.
Aa evet, farklı bir top çıktı içinden Asaf.
Evet. Bak bu yok işte. Hadi tekrar.
Ama bu poşetteki topları da dök istersen yere.
Ama bunları dökelim, onları sonra yapalım.
Bunları kovaya mı dolduralım şimdi tekrar?
Evet.
İyi hadi toplayalım bakalım o zaman. Hadi sen de at bakalım.
No! Bak yeşil baloncu böyle yapıyor.
Sana da atayım birazcık, sana da atayım.
Anne bak yeşil baloncu böyle yapıyor. Allah ya!
Oo evet. Top savaşı yapıyoruz.
Yeşil baloncu, yeşil turuncu.
Hadi topla bakalım tekrar. Ben de yardım edeyim sana.
Bunları da alalım. Bunlar buraya gitmiş. Allah harika.
Çok dağılmışlar değil mi anneciğim?
Evet. Anne benim bu kimin topu?
O da senin.
Bu da mı benim?
Evet.
Bence bu Emircan'ın.
Değil annem, senin o.
Ben... Böyle! Anne bak yeşil turuncu böyle yapıyor. Ah başka değil, ah başka değil. Hadi dağıtın.
Evet arkadaşlar. Toplarımızı topladık yine. Şimdi ne yapıyoruz Asaf?
Kafandan aşağı.
Bakalım dökebilecek miyiz? Ben deneyeceğim şimdi.
Bana yok.
Hazır mısın?
Evet.
Döküyorum. Dökeyim mi?
Dök.
<laughs> Bak bakayım bana.
Allah! Nerede gitti?
Bakabiliyor musun? <laughs> Yakala yakala topları yakala. <laughs> Oldu mu? Hoşuna gitti mi?
Evet. Gitti.
Taktın sen o topa.
Hı?
Onu ayrı koy istersen.
Niye?
Diğerlerinin arasında küçük ya öbürleri. Bu büyük onun için. Tekrar mı yapacağız?
Evet.
Hadi bakalım. Beğendin mi sen bu oyunu?
Evet. Çok sevdim bu oyunu. Hadi sen de bana yardım et Ema.
Hadi. Ediyorum buradan ben sana yardım. Evet arkadaşlar, biz yine toplarımızı topladık. İkinciye dökeceğiz Asaf'a şimdi. Hazır mıyız Asaf Bey?
Evet.
Başlıyorum.
Tamam.
Bir, iki, üç. Geliyor.
Gerçi.
<laughs> Döküyorum, döküyorum. <laughs> Bitti.
Bitti.
Yeter mi bu kadar?
Hayır.
Yine mi?
Evet.
Hadi son kez yapacağız o zaman, tamam mı?
Tamam.
Evet. Başlıyoruz.
Dur.
Bir, iki, üç.
Dek.
Döküyorum.
Dek. Aa, gördüm.
Bitti.
Şimdi tekrar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Hoşça kalın.
Çıkalım.